Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesi önümde açık. Ee, bir önceki videoda söylemiş olduğum gibi bu seviyelerden kademeli olarak e, ufak da olsa tepkiler alarak yükselebilir demiştim. Zaten bu seviyeyi e, dört bin on iki doları gelip buradan tekrar aşağı yönlü gelebilir demiştim. Yine aynı şekilde devam ediyor. Şu an için benim beklentim üç bin altı yüz seksen dokuz dolara kadar bir geri çekilme. Ee, asıl hedef olarak da üç bin üç yüz doksan sekiz dolar, üç bin beş yüz dolar aralığına kadar bir altında geri çekilme, bir soğuma, e, bir düzeltme yapmasını bekliyorum dostlar. E, ons altınla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bugün F E D faiz indirimi var. Bu eğer, e, piyasanın istediği şekilde, beklenti şeklinde gelirse ons altın tekrar aşağı yönlü düzeltme yapmaya devam edecektir. Kaldığı yerden devam eder. Piyasa e, yok ben faizleri sabit tuttum veya faiz artımına gideceğim der ise ons altında yükselişleri, yeniden atakları görebiliriz dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, bugün F E D faiz açıklaması var. Saat sekiz kırk beşte canlı yayında. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.